Laflara yapacağız.
Hoş geldiniz kuzum.
Bakalım yapan adam bulabiliyorsa bak.
Hoş bulduk. Nasılsın?
O kuzum iyiyiz. Bak yine üzümlerle olunca burada olursanız o kuzum buyurun gelin bak.
İnşallah.
Aha.
Var mı ihtiyacınız eksiğiniz?
İhtiyacımız yavrum.
İhtiyacım yok. Parayı bir, bir o bir mouse'dan kaymakamlıktan
Siz sağ olun kuzum. Vallahi şeyimiz bu. O kuzum üzümler ne olunca gelin diye.
İnşallah.
Asi burada mısınız Asi?
Buradayız, buradayız.
Ha bak o kuzum evi de öğrendiniz.
İnşallah, tamam.
Vallahi gücenirim bak. Bundan ne adam bulup bir taşacak yavrum neyse. O kuzum vallahi gücenirim bak.
Tamam teyzem benim.
İnşallah burada geleceğiz.
oldu.
Ha inşallah bak siz ölmesek o kuzum.
Tamam tamam, sen sıkma canını, sıkıntı yok. Tamam mı teyze? Biz geleceğiz.
Hadi kuzum.
Olsun geleceğiz. Gene ziyarete geliriz.